Yemek ve e, sözü verdiler, yapmadılar. Bizim durumumuz yok. Çocuğumuz kuru ekmeğe maruz kaldı.
Nasıl yemek sözü anlamadım.
Yani kantine yemek sözü verdiler. Öyle bir şey yok. Bizim çocuğumuz kuru ekmeğe maruz kaldı. Benim çocuğum kabız. Kuru yiyecek nereye kadar çıkamayacak ki lavaboya.
Okula mı gidiyor çocuğunuz?
Yok, liseye geçti bu, bu sene.
Liseye geçti. Diyorsunuz okullarda yemek vaadi verildi, yapılmadı hala diyorsun.
Yapılmadı.
Şu an mevcut iktidar destekledik mi? Dest- oy verdik mi mevcut iktidara geçtiğimiz seçimlerde?
Erdoğan'a verdim.
O Erdoğan'a verdiniz. Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben yakarım oyumu bu seferde.
Vermezsiniz.
Verilen sözler yerine gelmiyor. Yani bize günah değil mi? altı milyar kira veriyorum ben. Dolmuşum zaten bugün.
İş, işe mi gidiyorsunuz?
Yok, hastaneden geliyorum ben.
Geçmiş olsun.
Yani, yani ne diyebilirim ki?
Var mı?
Hayatı çok zorlaştırdılar. Yani bizim için resmen ölün diyorlar. Fakirler ölsün. Sadece zenginlerin mi yaşamaya hakkı var? Git pazara yirmi milyar, yirmi milyondan aşağı domates yok. otuz milyon biber olur mu?
Çalışan kaç kişi çalışıyor evde?
Bir eşim var. Eşim çalışıyor, çocuğum okula gidiyor. Ben çalışamıyorum. Kolum sakat, çalışamıyorum.
Eşiniz asgari ücret mi alıyor?
Evet.
altı bin lira kira veriyorsunuz. Geriye kalan parayla geçinmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Yani ne yapalım?
Zor ablacığım. İnşallah daha iyi şeyler olur sizin için, hepimiz için.
Ben artık inanmıyorum. Hep yalan atıyorlar. Hiçbir şey de yok ortada.
Bir daha,
Hepsi de aynı. Hepsi yalan atıyor. Ben de oyumu yakarım.
bir daha seçim olsa yakarım diyorsunuz.
Evet. Hepsine basarım, o evedi. Hadi alsınlar benden oy. Çünkü
Ama şu an gidişatın kötü olmasına rağmen hala iktidarı desteklediğini söyleyen insanlar da var. Kötü ama olsun soğan ekmek yeriz diyen insanlar da var.
e, onlar soğan ekmeğe razı ama benim küçük çocuğum kantin alamasam ne olacak ona? Bir tost, bir meyve suyu elli milyon. Olacak iş mi?
Bakan diyor ki iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde düzeleceğiz diyor. Erdoğan da diyor ki pahalılık diyor, psikolojik diyor. Son açıklama.
Ya yirmi yıl, yirmi bir yıl önce de iki bin yirmi üçte her şey düzelecekti. Şimdi Maliye Bakanı iki bin yirmi altı diyor, Cumhurbaşkanımız iki bin elli üç diyor. Nasıl olsa görmeyeceğim diyor. E salla gitsin. Ondan sonra da iki bin yetmiş bir. Boş ver, bunlar artık masal. yirmi bir yıldır dinliyoruz. Cumhurbaşkanı'na, Maliye Bakanı'na şunu söylüyorum. yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alan vatandaşın maaşına neden zam yapmıyorsun? Devletin memuruna, çalışana, bürokrasisine, üst düzey bürokrasisine, bankaların veya yönetim kurullarına atadığına çuvalından veriyorsun. Yapışlet devletlerle çuvalından veriyorsun. Şirketlere çuvalından veriyorsun. Emekliye vermiyor. Neden ya? Ya sanırsın ki babaların cebinden veriyorlar. Ya zaten vatandaşın parası. Bu kadar da olmaz. Yazık, günah değil mi ya? yedi bin beş yüz lirayla markete git, bir sefer bir haftalık yiyecek alırsın ya. Peynirin kilosu olmuş dört yüz lira. Etin kilosu olmuş beş yüz lira. yedi bin beş yüz maaş vereceksin. Şu gün vereceğim. Sanki şey Karlı Dağ'dan kar bağışlıyor. Ayıptır ya. Bu memlekete yapılmış en büyük, bu halka yapılmış en büyük ihanettir.
Günah değil mi ya? Yaptık yirmi bir yıldır ne yaptın bana? Adam diyor ki ya eskiden hiçbir şey yoktu. E yoktu tamam. Bana söyler misin yirmi bir önce bu ülkede var olup da bugün olmayan bir tek şey söylesinler. Desin ki ya şu yoktu. Bir şey, tek bir şey söylesinler. Bir tane örnek versinler. Veya bir tane bana bir tane bir tane Petkim yaptığını söylesin.
Buzdolabı yoktu diyor bir ara. Öyle bir şey söylemişti.
Bir tane Tüpraş yaptığını söylesin. Bir tane Cerrahpaşa yaptığını söylesin. Bir tane Haseki yaptığını söylesin. Bir tane var mı? Yok.
Abi yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Tamam yaptın, kime yaptın? Yaptı, yap işlet devlet yaptın. Onlar da vatandaş özel sektöre yaptırmışsın, habire para ödüyoruz. Habire para ödüyorsun. Sürekli hazineden eskiden iyi veya kötü, az veya çok devletin bu kurumlarından devletin hazinesine bir miktar para akıyordu. Şimdi onların hepsini sattın özelleştirme altında. Şimdi yap, devlet verdi, şimdi sürekli hazineden oraya para aktarıyorsun. Bunu açık bir şey ya. Bunu anlatmaya ne gerek var ya? Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş kaç para biliyor musun?
iki yüz lira mıydı?
Hayır abi, iki yüz lira değil, kırk altı dolar. iki yüz lirayı sen veriyorsun, kalanı hazineden veriyorsun. Günah değil mi ya? elli sene önce yapmış adam köprüyü, köprü yaptığında sen yeni mi yapıldı köprü? elli sene işte birinci Boğaz Köprüsü'nün yapılış tarihi tam elli yıl. Yapılmamış. Hastane yaptım diyorsun. Nerede? Hani bana bir tane göstersin, bir tane Çapa, bir tane Cerrahpaşa göstersin. Bir tane Bakırköy göstersin. Hani yoktu ya hiçbir şey. Ayıptır ya, bu kadar da bu kadar mal, yani milleti bu kadar aptal yerine konması çok doğru değil ya. Öbür taraftan bakıyorsun devletin kurumlarına atadıkların on yerden beş yerden maaş alıyor. Yüklü maaşlar alıyorlar. yüz bin eurolar, üç yüz bin eurolar alıyorlar. Niye? Asgari ücretle on bin lira veriyorsun. on bin lirayla ne yapar? Bana söyler misin? Şirinevler'de kira on beş bin lira. Ne yapacak? Nasıl geçinecek? Çocuğu varsa bir çocuk. Benim çocuğum okula, liseye giden çocuğum var. Bir tost, bir ayran seksen lira. Ha, iki tane olduğunu düşün. Nasıl geçinecek? Ha, birilerinin şeyi iyi. Ya yanlışlık şurada memlekette yatına mazot koyana indirim uyguluyorsun. Çiftçiye bunu uygulamıyorsun. Bu da sizce bir anormallık yok mu yani? Düzelecekmiş. Neyi düzelecekmiş? yirmi bir sene önce de değil, iki bin yirmi üçte her şey bitecek. Her şey toz pembe olacak. Çok güzel olacaktı. Oldu mu? Şimdi Maliye Bakanı iki bin yirmi altı diyor. Cumhurbaşkanımız da iki bin elli üç diyor. Şimdi ben görmeyeceğimi düşünüyorum iki bin elli üç. O görecek mi? Nasıl olsa salla gitsin. Ama millet de yiyor bunu. Artık yemesin bu millet bunu.
Bakan düzeleceğiz diyor. Siz ne dersiniz? Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki iki bin yirmi.
Oo, sonuna kadar, sonuna kadar. Sonuna kadar imza vereyim, sonuna kadar. Yayın yapabilir misin sen? Hangi kanaldasın sen? He?
YouTube, internet.
Abi sen ne yapan ya? Sonuna kadar. İsrail'e mi kör olalım?
Destekliyoruz.
Amerika'ya mı kör olalım?
Dış mihraklar mı gelsin?
FETÖ'ye mi kör olalım? Sonuna kadar imza vereyim. Sonuna kadar onun ömrü var olsun.
Anladım abi.
Görüyor musun? Haberlere bak.
Güveniyoruz yani, destekliyoruz.
Ya haberlere görüyor musun sen? P K K'ya nasıl destek veriyorlar?
Kim veriyor?
İnsan şey, C H P, H D P.
Vay yavrum vay.
Ne oldu müdür?
Baksana diyor ki kefil misin diyor.
Ee,
Ben de diyorum ki sonuna kadar kefilim.
neren, neren kefili? Ne için kefili?
Diyor bu, bu şeydi.
İktidarın ekonomiyi düzelteceğine kefilmiş abi.
Au, ömrün var olsun baba, sen ne yapan ya?
Düzelir mi abi sizce?
Ya ben sana ne diyorum, ben sana ne diyeyim ama yayın yapabilir misin?
Abi ben bu işe karışmazsın da.
Abi yayındayız, canlı yayındayız.
Ha bak ne diyor bak, Kılıçdaroğlu diyor ki ömrü var olsun. Türkiye'de diyor hastalıktan yüz elli milyar gitti. Putin'den yüz elli milyar gitti do- doğalgaz parası. Depremden diyor yüz on milyar gitti. Biz ekmek bulamazdık. Bu devlet batardı diyor. Bu adam ekmek verdi, ekmek diyor. Biz diyor seçimi neden istedik diyor.
Gel abi gel. Araba geçsin gel.
Seçimi neden istedik diyor. Türkiye batacak değil, seçim istedik diyor. dört yüz elli milyar dolar gitmiş.
Tamam abi, biraz yavaş abi.
dört yüz elli milyar dolar.
Sesi indirelim abi.
bir milyon kişiye ekmek veriyor. dört yüz bin tane konut yapmış. yüz yirmi liradan yedi yüz bin kişiye bina yapıyor. Nasıl yaparsın sen? Hangini savunursun? Adam bayraktarlar diyor, bomba attı, on beş tane Müslüman öldürdü diyor. Dağda koyun güdenleri öldürdü diyor. Ya daha ne diyeyim ben sana?
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol abi.
Daha ne diyeyim ben sana?
Çok bağırarak konuşuyorsun, kavga çıkmasın.
Yok yok, benim içim yanıyor. Ben Müslümanım, ben bayrağım. Sancağım için ölürüm, bayrağım için ölürüm.
Teşekkür ederiz abi.
Ben korkmam.
Sağ ol.
Yedi bin kişi olsa yine korkmam.
Tamam. Şu abi Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki düzeleceğiz diyor. Siz ne dersiniz?
Abi ben hiçbir şeye inanmıyorum.
Neden abi?
Bu devlet artık mafyanın eline düşmüş. Canım benim.
Peki abi Erdoğan bir açıklama yaptı. Diyor ki pahalılık psikolojik diyor. Ekonomik değil diyor.
Sanmam, hiç kimse el atmadı bu işe. Hiç kimse ilgili. Dur diyen oldu mu? Ben kasabım. Et bir anda iki yüz liradan dört yüz liraya fırladı. Dur diyen yok paşam. Rica ederim.
Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki iki bin yirmi dörtte düzeleceğiz diyor. Siz ne dersiniz?
Bence düzelmez.
Düzelmez mi?
Yok.
Peki destekledik mi geçtiğimiz seçimlerde?
Nasıl?
Des- geçtiğimiz seçimlerde destekledik mi iktidarı, mevcut iktidarı?
Yok.
Peki abi Erdoğan da diyor ki pahalılık diyor, psikolojik diyor, ekonomik değil diyor.
Ekonomiktir canım, nasıl değil?
Erdoğan da bir açıklama yaptı. Pahalılık ekonomik değil, psikolojik dedi. Siz ne dersiniz?
Psikolojik değildir. Pahalılıktır. Başka şey diyeceğim yok.
Pahalılıktır. Peki düzelmez miyiz? Nereye gideceğiz böyle?
Devletin düşünmesi gerekiyor. Biz bunları ilerlemeyiz. Ben memur bir adamım.
Bakan düzeliriz diyor.
Hangi bakan?
Hazine ve Maliye Bakanı.
Neyi düzeltiyormuş?
Ekonomi düzelecek diyor.
Ya batmış bir ülke bu düzelmez ki ya. Batmış yani. Ne, nasıl düzeltiyormuş ki? Petrol bulsa olmaz. Mümkün değil. Bitti. Olay bitti.
Peki abi Erdoğan şey diyordu, düzeltirsek biz düzeltiriz, ekonomimiz uçacak iki bin yirmi üçte.
İnsanları kandırmasınlar. He, o olabilir bak, o yapar. Çünkü batıran da o olduğu için çıkartırsa belki o çıkar ama sermayeyle olur bu işler. Yok ki satacak bir şey de kalmadı. Neler yapacak? Mümkün değil. Yine.
Siz şu gelse düzeltir ya da şu iktidar değişse şu iktidar gelse düzeltir dediğiniz var mı biri?
Mümkün değil, bitti. Film bitti. He, e, onlar mühim olan onlar değil. Mühim olan çözüm, çıkış yolu. Bende var çıkış yolu. Yabancının hepsini gönder bir anda, çıktın ortaya. Bir anda bir tane yabancı bırakmamak şartıyla. Tek çözümü bu.
Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki düzeleceğiz.
Hiç düzelmez abi. E, bu Türkiye'nin böyle adaletsizlik, eşitsizlik olduğu bir yerde hiçbir zaman düzelmez.
Düzelmez miyiz? Peki abi AK Parti yaparsa AK Parti yapar diyorlardı, uçuracağız diyorlardı.
Hiç o da yalan, o da yalan söylüyor. Hiç kimse, şu anda kimse Türkiye düzeltemez.
O da mı yalan?
Hiç kimse.
Anladım.
Türkiye bitmiş yani. Türkiye'de içinde insan kalmamış.
İktidar, iktidar değişse de mi düzelmez?
Hepsi kaçtı, Avrupa'ya gittiler. He, iktidar değişse belki olabilir ama bu iktidarla hiçbir yere varamaz. Çünkü her şey hırsızlık, hırsızlık oldu mu hiçbir şey varamaz.
Peki destekledik mi geçtiğimiz seçimlerde?
Na, nasıl?
İktidarı destekledik mi?
İktidar yok, desteklemez. Niye desteklenir?
Siz desteklediniz mi yani?
Yok, biz iktidarı desteklemedik. Biz kendimize verdik.
Desteklemedim. Kendinize verdiniz.
Evet.
Peki ne yapacağız abi? Çözüm yolu ne?
Vallahi çözüm yolu ya bir şeyler yapması lazım. Böyle giderse yılbaşıya kadar inşallah biz kökte gideriz yani. Ben sana söyleyeyim. Ömrüne şu. Zaten biz ölmüşüz. Onlar biz iki olsa beraber gideriz. Zengin zaten zengin gittikçe zenginleşiyor. Fakir gittikçe fakirleşiyor. Bu iktidar zenginlerin grubudur. Fakirlerin değildir. Fakirler şimdi bir kira olmuş on milyar, yirmi milyar para. Maaşına kalıyor on milyar alıyor. Bu maaşı nasıl, nasıl yaşayacak? E, doğru mu? E, bile düzelmez, hiçbir yer düzelmez yani. Bu kadar.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür.
Yıllardır, yirmi senedir hiçbir adım yürüyememişler. Bu saatten sonra mı yürüyecekler? Şu ülkenin haline bak ya. Arabamızla şuradan şuraya gidemez hale geldik. kırk lira olmuş bir litre mazot. Bu mu iyi gitmek? Yazıklar olsun ya. Bu ülkede neyi yapmaya çalışıyorlar? Amaç ne? Gaye ne? Ben bunu çözemedim. Ortalığı karıştırmak mıdır? İnsanları birbirine sokmak mıdır? Ben bunu çözemedim. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Kimse bunu görmüyor mu ya? Bugüne kadar bu ülkede kimse vatan haini olmamış. Yani seçmen başka taraf olduğu zaman vatan haini mi oluyoruz? Ben de şimdi o partili değilim. Ben vatan haini miyim şimdi? Aa, burada Türk bayrağım var. Şehidimin kanıyla söyledi. Nasıl olacak şimdi? Ben vatan haini mi oldum şimdi? Terörist miyim? Alsınlar o zaman beni, alsınlar müebbet etsinler ya. Zaten bu ülke bu yüzden battı. Bu ülke bu yüzden bu hallerde düştü. Çoluğumuz çocuğumuz ne hallerde ya? Uyuşturucu batağına sürüklendi ya. Bu mu yani bu ülkenin güzelliği? Ülkemde bir yere gidip gezemiyorum ya. Dolmuş herkes buraya. Diyeceklerim bunlar. Allah sonumuzu hayır etsin de eğer hayır olursa o da inşallah.
Kolay gelsin.
Ekonomiden memnun muyuz? Değiliz.
Yani memnunum diyen kim var ki? Onlar da kendi kendini kandırıyor yani. Memnunum diyen de kendi kendini kandırıyor.
Memnunuz diyenler var. Çok güzel olacak her şey. Şu anda da bir sıkıntımız yok diyorlar.
Onlar onlar yalaka. Yani kendi kendini kandırıyor. Saygısızlık gibi olmasın da. Yani kendi kendini kandırıyorlar. Onlar da biliyor her şeyin kötüye gittiğini. Yani enflasyonun Yüzde bilmem kaç yükseldiğini, durumumuzun kötüye gittiğini günden güne onlar da biliyor. Kandırmaca yani. Kendi kendini kandırmak o. Herkes her şeyin farkında. Sağır Sultan biliyor bunu.
Bakan diyor ki iki bin yirmi dörtte düzeleceğiz diyor Hazine ve Maliye Bakanı. Sen ne dersin?
Valla bence düzelmeyeceğiz abi.
Niye?
Abi şimdi yanlış anlama, e, hani şunu söyleyeyim.
Bir durdurabilir misin ya motoru sana zahmet?
Şunu söyleyeyim sana abi. Düzelebilmemiz için bir ileriye gitmemiz lazım değil mi? Ama gün geçtikçe kötüye gidersek ne yani bir sihirli değnek dokunacak da bizi geri mi döndürecek? Ne olacak? Yani bence düzeleceği müzeleceği yok. Daha çok hani e, bu seçime kadar bu hani seçim sürecinde her şeyi iyi göstermek gibi Osmanlı'nın aynı Lale Devri gibi diyeyim sana. O dönemi yaşatmak için yapılan şeyler bu sefer geriye dönecek. Hani yapılan masraflar diyeyim bu sefer karşımıza çıkacak daha doğrusu böyle telaffuz edeyim.
Ben ekonomistim, düzeltirsek biz düzeltiriz diyordu. Ayrıca şey dedi en sonunda ya. Pahalılık e, ekonomik değil psikolojik dedi.
Yok abi psikolojik olan bir şey yok. Al bak döviz bürosunun yanındayız. Her şey ortada. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Elimize geçen para ne kiraya yetiyor, ne elektriğe yetiyor, ne suya yetiyor. Hiçbir şeye yetmiyor. Yine açız, yine açız. Bu motorun üzerine on iki saat çalışıyorum ben. Yok yani. Yok Allah yok. Hem e, düzelteceğiz diyor kendisi. Ya sen batırdın bir kere. Hani senden nasıl bir umut bekleyelim ki? Sana nasıl bir daha güvenelim ki? Neye yani? Sebep ne?
Destekledik mi peki geçtiğimiz seçimlerde?
Yok abi ben hiçbir zaman desteklemedim. Yok kesinlikle. Yani desteklemeyi de düşünmüyorum. Ben e, yani nasıl diyeyim sana sağ görüşlüyüm, milliyetçi bir insanım. Ama kesinlikle o tarafa oy yok benden. Çıkmaz da.
Kime var? Kime oy var?
Vallahi abi ilk turda açık konuşmak gerekirse Sinan Oğan'a güvendik. Sinan Oğan'a verdik ama ikinci turda kimseye vermedim.
Oy kullanmadım.
Yok kullanmadım ikinci turda. Ama vermem yani. Kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok abi teş- ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz kardeşim. Ağzına sağlık. Sağ olasın. Yurttaş T V izlersin. Bak öyle abi.
Ee, şimdi E Y T sosyal hukuk devletin gereği insanlara verilen hakkı iade etmek. Güzel verildi. Ama Anadolu'da, ben Anadolu'yu gezen bir insanım. Ee, Anadolu'da insanlar doğmuş, on yaşına gelmiş, yazdırılmış bunlar. Bu insanlar şu anda altmış beş yetmiş yaşına gelmiş ama kimlikte elli yaşında, elli beş yaşında görülüyor. İş, iş şeyini kaybetmiş. Vasfını kaybetmiş. Bu insanları bulup bunu, bu insanları da emekli etmek gerekiyor. Bağkurlarını, borçlarını devletin yapılandırması gerekiyor. Çok mağdur edilmiş. Bu bir kader. Yani onun suçu değildir. Anadolu'da insanlar babası on yaşında yazdırmış insanlar. Bu insanlara yazık, günah. Bunları da emekli etmek gerekiyor. Bunların sorununa da çare bulmak gerekiyor. Anadolu'da insanlar araştırılmalı. Hiç insanlar kazaya inmeyen insanlar var. Bu insanları hasbelkader Bağkur'a yazdırılmış bir şekilde. Borçları ödenmemiş. Ee, bu insanlar elli yaşında görünüyor. elli beş yaşında. Aslında değil, altmış beş yaşında. Bu insanların kaderi çözülmesi gerekiyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Yayınlayacağız. Sağ ol abi.
Evet.
Sağ ol. Sizinle konuşun.
Doğru bir tespit.
Tamam doğru abi. Ağzına sağlık.